Toros 10 kişi biniyoruz.
Evet, şu an keçimizle dağa tırmanacağız inşallah. Tırmanacağız değil mi?
Zor.
Bakalım.
Toprak çok yumuşak. Kum.
Dene bakalım.
Aşağı alayım aşağı kadar.
Evet.
Toprak çok yumuşak.
Şimdi
Düz yol varken hanımefendi bize
ben bir şey Evet, hanımefendi bugün bu arabayla bir şeyler denemek istiyor. Bizim köydeki zeytin arabamız Toros. Şu an iki kişi biniyoruz değil mi? Evet, ama 10 kişi alır mı bu araba?
Zaten tıra alışık, geri geri gidemiyoruz daha ufak arabayla.
Evet, evet. Evet, şu an Bismillahirrahmanirrahim. Normalde Peugeot 2008'de burayı biraz zor çıkardım. <laughs> Ama Toros'ta çıktık, değil mi? <laughs>
Şey çok fena, kum.
Evet.
Şey değil ki.
Normalde bizim Peugeot 2008 nasıldı? Kumda çıkmıyordu, kumda da batıyordu hatta, değil mi? Modları var, bir sürü koymuşlar.
Hiç boka yaramıyor.
Evet, yaramıyordu. Ama Toros'la şu an zeytin arabamız bizim bu. Bununla biz bayağı bir yerlere çıkabiliyoruz. YouTube kanalı açacağım bununla ilgili. Ben de bununla sahalara çıkmayı düşünüyorum. Bakalım.
10 kişi biniyoruz.
Şu an Mudanya'daki köyümüzdeyiz. Köyün içinde geziyoruz. Yani Toros'a bindiğiniz zaman şöyle bir rahatlığınız da oluyor. Ay arabanın altı vurdu, yok şurası çizildi. Daha neydi Sercan? Ondan sonra yok patinaj çekti, yok bilmem ne oldu düşünmüyorsun. Toros'la basıp geçiyorsun. Yani ya gidiyor ya gidiyor yani. Gitmeme gibi ihtimali yok. Şoför olmanız yetiyor. Evet. Bugünkü part birimiz bu kadardı. İyi günler.